Buyurun.
Ali Hocam, biz de sizinle birlikte Ken Loach'un gene önemli filmlerinden olan Kes, Kerkenes filmini ve Ladybird, Ladybird filmini inceledik. Bizim mücadele alanımız da aile içinde, özel alanda mücadele.
Hı hı.
Filmlerimizin de tabii ki ortak temaları var, yine diğer filmlerde olduğu gibi. Biraz bakarsak iki karakterin de, filmin iki karakterinin de toplum tarafından ötekileştirilmiş karakterler olduğunu görüyoruz. Yine Ken Loach'un vazgeçilmez temalarından biri olan işçi karakterler iki filmimizde de yine var. Karakterlerin bir diğer özelliği de öfkeli olmaları. Toplum tarafından ötekileştirilmelerini belki de öfkeleriyle bastırmaya çalışıyor iki karakterde. Aileleri tarafından şiddet gördükleri de yine filmde belirgin temalardan biri iki karakterinde. Benim filmimdeki Maggie karakteri çocukluğunda babasından şiddet görmeye başlıyor. Yani şiddet tohumları daha çocukluğundan ekiliyor ve yetişkin kadın olduğu dönemlere de sirayet ediyor. Yine sizin filminizde de okulda karakterin şiddet görmesi, keza yine ailede şiddet görmesi önemli unsurlardan biri. Fakat karakterlerin bu gördükleri şiddete karşı geliştirdikleri direniş pratikleri de var muhakkak. Benim incelediğim filmde Maggie karakteri doğurarak toplumsal yapılara direnmeye çalışıyor. Neden doğurarak direnmeye çalışıyor? Çünkü sosyal hizmetler tarafından farklı adamlarla evlilik dışı ilişkilerde bulunduğu için çocukları bir bir elinden alınıyor bu karakterin. O da çocukları elinden alındıkça tekrar doğurarak sisteme direnmeye çalışıyor. Kendince geliştirdiği direniş pratiği bu. Sizin karakterden bahsetmek ister misiniz? Sizin karakterin direnişinden.
Şimdi hocam sizin Ladybird filminde genel olarak Ken Loach'un filmlerinde ailesel problemler, çocukların bu ailede yaşadıkları sorunlar toplumsal sorunlar olarak algılanıyor. Bunları bireysel vakalar olarak değil de bir sistem problemi olarak algılıyor.
Evet.
Benim filmimde, Kerkenes filmindeki çocuk karakter genç yaşta çalışmaya başlıyor. Daha yaşı 11-12 civarı. Abisi de aynı bölgede. Ken Loach'un filmlerinde proleterleşme olgusu bir zorunluluk olarak analiz edilir. Mesela Kerkenes filmindeki abi karakteri çok genç yaşta madenlerde çalışmak zorunda olan biri.
Evet.
Aynı zamanda bu ailede şiddet mevzusu, bu ortak temalar, yani otör yönetmenlerin temel özelliği olarak ortak temalar oluyor. Bu ortak temalardan birisi de bu ailedeki şiddet. Özel alan dediğimiz olgu politik olarak, felsefi anlamda erkeğin egemen olduğu bir alan. Ama bu Kerkenes filminde ve aynı zamanda sizin filminizde kadınlar yalnız. İkisinin de eşleri yok. Tek başına ayakta kalmaya çalışan insanlar. Aynı zamanda bu ötekileştirme mevzusu küçük çocuğun başına geliyor. Sizinkinde de sistemsel olarak bir ötekileştirme mevzusu var. Tepkisellik, öfkeli olma halleri Üzerine çocuk evden kaçıyor sürekli. Çünkü kendini ailede var edemiyor. Kendine çıkış yolları bulmaya çalışıyor. Okulda genel olarak hor görülüyor. Çünkü başarısız olduklarına, başarısız olduğu hissi veriliyor. Böyle ortak temalar vardı. Siz ne dersiniz bilmiyorum.
Yine benim filmimde de çocuk oyuncu üzerinden yönetmen sistem eleştirisi yapmış. Maggie'nin büyük oğlu sosyal hizmetler tarafından el koyulunca çocuğuna şöyle bir haber oluşturmuşlar. Çocuğun söylediği söz, ailemden daha önce böyle bir sevgi görmedim. Sosyal hizmetler bana kucak açtı, bana şefkatle yaklaştı gibi bir ifade kullanmış.
Hı.
Bu da aslında bir şiddet unsuru olarak yine bize dönüyor, izleyiciye dönüyor. Çünkü çocuğu kullanarak sistem üzerinden bir eleştiri yapılıyor.
Hı.
Bu önemli noktalardan biriydi filmde. Yine sizin filminizde de çocuk üzerinden bir sistem eleştirisi var zaten.
Hı.
Bürokrasi sonucu iş bulamıyordu ve en sonunda artık kalbine yenik düşüp hayatını kaybediyordu.
Hı.
Yine burada da bürokrasi sonucu Maggie karakteri çocuklarını bir türlü geri alamıyor sosyal hizmetlerden. Böyle bir sorunla karşılaştık iki filmde de.
Benim filmimde ortak bir nokta olarak sosyal hizmetler görevlisi bizim çocuk karakterimize gelecekte ne iş yapması gerektiği konusunda sorular soruyor. Çocuğun oradaki tavrı bence önemli. Abisi gibi aynı zamanda orası İngiltere'de bir yoğun işçilerin olduğu, madenlerin olduğu bir kasaba, kent. Kendi hayalinin sosyal hizmetler görevlisiyle yaptığı görüşmeler bence önemli. Abisi gibi bir madenci olmak istemediğini söylüyor. Sosyal hizmetler görevlisi ile ilgili yani bir temel motif olarak ben şöyle algılıyorum Ken Loach'un filmlerinde. Sosyal hizmetler görevlisi aynı zamanda sisteme bir entegrasyon, o sürecin tamamlayıcısı.
Evet.
Bir şekilde sistemin dışına düşme ihtimali olan, sistemin dışına çıkma ihtimali olan çocukları ehlileştirmek için var olan bir kurummuş gibi de yansıtıyor. Sosyal hizmetler görevlisini yansıtış tarzı bana biraz o anda var olan egemenliğin işleyişinin bir parçası olarak sosyal hizmetler görevlisini anlatmaya çalışıyormuş gibi öyle hissettim ben benim filmimde. Buyurun.
Yine Ladybird, Ladybird. Ben bunu minik kuş, minik kuş diye çevirdim. Birçok çevirisi var. Bunu daha çok uygun gördüm filmin temasına. Üzerine pek yazılıp çizilmemiş bir film ama beni oldukça etkiledi. Özellikle gerçek hayattan öyküsünü almış olması önemli benim için.
Hı hı.
Ken Loach'a ulaşan bir sosyal hizmetler görevlisi Maggie karakterinin aslında gerçek hayatta da var olduğunu anlatıyor ona ve bunu filme almasını istiyor.
Hı
Ken Loach da tabii böyle konulara duyarlı olduğu için kabul ediyor ve filmin hikayesi böyle başlıyor aslında. Gerçek yaşamdan alınmış olması önemli.
Bu noktada belki KenLoach sinemasının İtalyan yeni gerçekçi sinemasından esintiler taşıması noktasına bağlayabiliriz. Nitekim oyuncular da birebir gidip Liverpool'lu, mesela Maggie karakteri Liverpool'lu barda şarkı söyleyen bir kadın. Ve bedeni de aslında tamamen sinema seyircisinin beklediği zarif, seksi kadın değil de daha çok iri yarı, grotesk bedene sahip bir kadın. Yani gerçek hayattan izler taşıyor. Oyuncular da öyle. Özellikle seçilmemiş profesyonel oyuncular değil. Sizin filminizde de öyleydi sanırım. Kes karakteri de.
Bu gerçek hayatla arasındaki ilişki, yani Marksist ekolden gelen yönetmenlerin tavrı, İtalyan yeni gerçekçiliğin de üzerine inşa olduğu bir gelenek bu.
Hı hı.
Aynı zamanda Fransız yeni dalgasında da var bu. Amatör oyuncularla beraber çalışma noktası bence önemli. Çünkü ne kadar gerçeklik hissini vermek isterse profesyonel oyuncularla bunu veremeyeceklerini düşünüyorlar. Doğal oyunculuğa daha fazla önem veriyorlar. Çocuk oyuncularla çalışmak genelde zordur. Ben makalede şeyden de bahsettim. Çocuk oyuncularla ilgili yapılmış filmlerle de ilişki kurdum. Örnek veriyorum işte Jean Vigo'nun Truffaut'un 400 Darbesi, Jean Vigo'nun Özgürlük Bizimdir'di yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Orada da çocuklar vardı.
Evet.
Okulda yani disiplinin kurulmaya çalışıldığı mekanlar olarak okul, fabrika gibi kurumlar aslında bu Althusserci bir tartışma.
Hı hı.
Marksist ekolden gelen yönetmenler belli kurumlar tespit ediyor. Bu bir okul olabilir, bu bir fabrika olabilir, bu aile olabilir. Genelde bu kurumlar Marksist kültürde olumsuz olarak analiz edilir ve disiplinli, itaatkar bedenlerin üretilmesinin bir parçasıdır. Ken Loach'un filmlerinde aile tüm olumsuz yönleriyle, gerçekçi yönleriyle yansıtılmaya çalışılır. Okul kurumunda mutlaka hocalar baskıcıdır ve şiddete başvururlar. Çocukların özgüvenlerini yer yer ortadan kaldırırlar. Onların yaratıcılık yeteneklerini ortadan kaldırmaya çalışırlar. Yani bu Althusser'den daha sonra bütün Marksist ekolde, post yapısalcı ekolde var olan kurumların iç işleyişinin nasıl olduğu, kurumların iç işleyişinin gerçek yüzünün ne olduğuna dair bir fikir var. Ken Loach'un bütün filmlerinde ortak bir tema olarak ailenin, okulun, fabrikanın o disiplinli, baskıcı rolüne dair bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum.
Evet, yine benim filmimde de sosyal hizmetlere bir eleştiri vardı.
Hmm.
Ortak yönlerimizden biri de buydu.
Hı hı.
Toparlayacak olursak hocam, her iki filmde de ortak noktaları tek tek sayalım mı bir daha, ne yapalım?
Hı. Şöyle düşünüyorum. Ken Loach'un filminde, yani bu Meleklerin Payı filminde olduğu gibi bu filmde de çocukların var olan geleneksel ahlak kalıpları, geleneksel davranış kalıplarının dışına çıkmak gibi bir eğilimi var. Sizin filminizdeki karakter de aslında toplumun geleneksel kalıpları içerisinden bakıldığında belki ahlaki anlamda yargılanmaya daha yatkın da bir karakter.
Müsait bir kal. Evet.
Ama benim gördüğüm Ken Loach'un filmlerinde KenLoach ahlaki bir bakış açısından insanları yargılamadığı gibi insanların o anda var olan içinde bulunduğu durumların sistemsel, o anda var olan toplumsal üretim ilişkileriyle alakalı bir tarafının olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Mesela Ken Loach'un filmlerinde Meleklerin Payı'ndaki üç karakterdi yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar yine sosyal hizmetler tarafından düzeltilmeye, doğru insan, ideal yurttaş haline getirilmeye çalışılan karakterler. Buradaki Kerkenes filmindeki karakter de öyle. Bu ideal yurttaş imajı ile ilgili bir problemi olduğu kanaatindeyim ben Ken Loach'un. İdeal yurttaş kavramının belki ona göre bir İngiliz aristokrasisiyle olan köksel bir bağı var. KenLoach içinde bulunduğu entelektüel çevre itibariyle İngiliz aristokrasisine karşı da mesafeli.
Evet.
Alt sınıftan gelen insanlara karşı insanların içinde bulunduğu durumları analiz ederken onların masumiyetini sanki vurgulamaya çalışıyormuş gibi geliyor bana. Meleklerin Payı filmindeki üç karakter ona göre işte toplum dışına itilmesi gereken karakterler değil. Kerkenes filmindeki çocuk karakter toplum dışına itilmesi gereken bir karakter değil. Yani böyle bir yargılama yapmıyor. Genel olarak bizde majör sinemada işte Meleklerin Payı'ndaki çocuklar, Kerkenes filmindeki karakter ya da Ladybird filmindeki kadın majör sinema içerisinde bunların başına gelmedik şey kalmaz. Genel ahlaki düsturlar açısından kaçınılmaz olarak yargılanırlar.
Kaçınılmaz yargılanırlar.
Başlarına gelmedik kötü olay kalmaz. O kadının örnek veriyorum işte bizim geleneksel majör anlatımlarda Türk sinemasında da dünya sinemasında da bunun örnekleri var. Başına birçok musibetler gelir. KenLoach bizim hukuksal bakış açımızı sorgulatmaya çalışan da bir tarafı olduğu kanaatindeyim. Meselelere yaklaşırken burjuva hukukunun bakış açısından değil de daha evrensel, daha demokratik bir anayasa, daha demokratik bir hukuksal bakış açısına sahip olduğu kanaatindeyim. Filmlerinde Meleklerin Payı'nda, Kerkenes filminde bu mesafeyi kurduğu kanaatindeyim. Bir noktayı daha değinmek istiyorum.
Tabii hocam.
Bu Kerkenes filmindeki çocuk karakter kötü bir ailede yetişmiş olmakla beraber, işte abisi ona şiddet uygulamakla beraber yetenekleri olan bir çocuk. Bu çocuğun okulda bir hocası var. Bütün çocuklar, genel olarak çocukların hepsi tembel. Fakat o hoca bizim gencin yeteneğini keşfediyor. Kerkenez adlı doğan, aslında tür olarak doğan adı verilen bir kuş. Bu kerkenez kuşunu eğittiğini fark ediyor. Bence bu hoca karakteri önemli. Çünkü sürekli hor görülmekle, sürekli tepkisel davranışlar altında yaşamakla özgüvenini kaybetmiş bir çocuğun kendi yeteneğini keşfedebilmesi için bir hoca bir ayna oluyor. Bizim karakterimiz onun sayesinde kendi özgüvenini inşa edebiliyor. Bence Kerkenes filmindeki hoca karakteri Ken Loach'un içinde bulunduğu entelektüel gelenekte var olan hor gören öğretmen üslubunun yerinde insanların içinde bulunan cevheri ortaya çıkarmaya çalışan öğretmen imgesini kurması açısından değerli bir imgeymiş gibi geliyor bana.
Evet.
Sizin.
Yani her iki filmin sonunda aslında gidişatı mutsuz bir sonu gösteriyor ama öyle olmuyor. Benim filmimde üç çocuğunu da olsa Maggie yetiştirebilme imkanını ediniyor. Yine sizin filminizde de anlattığınız gibi öğretmen vasıtasıyla yeteneğini keşfediyor.
Hı. Hı hı hı.
Evet hocam, bence güzel bir konuşma oldu, tartışma oldu. Makaleleriniz adına umarım anlaşılır olmuştur.
Teşekkürler hocam. Umarım hocam. Teşekkürler yine.
Ben teşekkür ederim.